Herkese merhabalar. Güzel bir gün diliyorum arkadaşlar hepinize. Geçenlerde paylaştım ruh eşiyle ilgili videoyu biliyorsunuz. Bugün onunla ilgili açıklamalar için buradayım. Hepimiz ruh eşimizi merak ediyoruz. Ve belki bana veya birçoğumuza sık sık gelen konulardan biri ruh eşim kim ya da ruh eşim gelecek mi, hayatıma girecek mi? Öncelikle arkadaşlar bunu bugün burada çok daha farklı bir derin bir şekilde bu konuya gireceğim. Şimdi bizim numerolojide yaptığımız bazı hesaplamalarda ya gördüğümüz rakamlar, deriz ki ya şunu şunu gördüm ve bu iki insan ruh eşi olabilir deriz. Bununla birlikte birçok sistemde de ruh eşimi işte aradaki ilişki bağ ile ilgili bize bilgiler ve tiyolar veren rakamlar ve analizler var. Bunu astrolojide farklı yorumlarsınız, numerolojide farklı yorumlarsınız. Benim değineceğim konuysa aslında numerolojinin, astrolojinin ya da diğer bütün sistemlerin çok daha ötesinde bir sistem. Peki nedir bu? Öncelikle bu ruh eşi tanımını bir kere detaylandırmak önemli. Ruh eşi nedir? Bu konuda deneyimleri olan arkadaşlar da yoruma yazsınlar. <clears throat> Ruh eşiyle buluştuğunu düşünenler ya da buraya kadar izleyip böyle ruh eşiyle ilgili bilgisi olanlar yazsınlar. Mesela herkes ruh eşiyle buluşabilir mi? Bunları bir şey yapın. Aklınızdan şöyle bir geçirin. Acaba herkes <clears throat> ruh eşiyle buluşuyor mudur? Eş ne demek arkadaşlar? Örneğin e, bir kadın bir erkekle evlenir ya da bir erkek bir kadınla evlenir. Bunlar eş olur. <clears throat> Ne olur? Yani bir araya gelirler. Ruh eşi nedir peki? Ruhların bir araya geldiği alan. Peki bu çok özel bir durum mu? Belli zamanlarda mı oluyor? Evet özel, doğru. Belli zamanlarda mı oluyor? Hayır, her zaman oluyor. Yani bizim hayatımızda şu ana kadar karşılaştığımız her insan bizim ruh eşimiz arkadaşlar. Ya Allah Allah, böyle bir şey olur mu yani? Ne alaka işte şunu karşılaştım ama şunu sevmiyorum. Bununla tamam dostuz arkadaşız, ruh eşi denildiğinde bizim ilk başta aklımıza gelen şey nedir? Aşk, sevgili.
Bunun çok daha ötesinde arkadaşlar bu konu. Çünkü ruh eşi seni tamamlamaya gelen parçalarından oluşur. Ve bir insan bir tane ruh eşi yok. <laughs> Yani onlarca, yüzlerce ruh eşimizle bu alemde yaşıyoruz. Ve hayatımıza giren her insan ruh eşimiz olarak bizim bir parçamızı tamamlamak için burada. Sorularınızı duyar gibiyim böyle. İyi de falanca bana kötülük yaptı, yani beni nerede tamamladı? İyi veya kötü hayatımıza giren her insanın bir vazifesi, bir sorumluluğu vardır. Yani bizim ruhlar aleminde yaptığımız bir anlaşma olduğu için arkadaşlar, olumsuz da yaşasan, olumsuzun tersi, olumlu da yaşamış olsan hepsini aslında sen altına imzanı attın. Bu sözleşmeyi yaptın ve bu aleme, bu dünyaya bu şekilde geldin. O zaman ne yapacağız? Şimdi bildiklerimiz şaştı, değil mi? Bildiklerimizden çok daha farklı bir şeye geçtik. Şöyle diyebiliriz arkadaşlar. Bir kere ruh eşi kavramında bizim bilmemiz, anlamamız gereken nokta şu. Ben karşılaştığım her insan benim ruh eşimse, ruh eşim bana neyi anlatmaya geldi? Bana neyi anlatıyor? Çünkü sen bunu idrak ettiğin anda hemen bir devirden görev değişimi olacak ve hayatında işi biten insanlar gidecek, yenileri gelecek. O nedenle hayatımızdaki her bir bireyi fark etmek, idrak etmek, ne için hayatımızda olduğunu görmek için buradayız. Tekamül sürecinde biz ilerlerken bize yol arkadaşlığı yapanlar ruh eşlerimiz. Ayrı bir konuda yine ruh ikizleri, ikiz alevler gibi konulara da değineceğim. Peki herkes bana bu yolculukta eşlik ediyorsa, benim bir tamamlayan bir parçamsa, ben bir olay yaşadığımda, bir durum yaşadığımda nereye bakacağım? Karşımdakini suçlama, işte ya da karşımdakini övme eğiliminde mi olacağım? Yoksa kendi merkezimde kendime mi bakacağım? Bunlar bizim ilerlememiz için önemli noktalar arkadaşlar. Her insan bana benim diğer eksik tarafıma ya da törpülenmesi gereken tarafıma göstermek için geldiyse bana ne yapmak düşer? Şahitlik yapmak düşer. Peki şahitlik nasıl yapılır? Ne şekilde yapılır? Burada da Emrah Eker'in bir yazısıyla devam etmek istiyorum arkadaşlar. Kolay değil şahitlik etmek. Kolay değil kendini izlemek.
İnsana çok garip gelir, çok yalnızlaştırır, çok acı verebilir. Ancak bir o kadar da farkındalık artar kendini dışarıdan izlemek. Hani diyorsun ya bazen şundan iğreniyorum. Tam iğrendiğim noktada kendimi görmem gerek. Şu tarz insanlardan tiksiniyorum. Sevmediğin herkeste kendi versiyonlarını fark etmek. Bana böyle davranılmasından nefret ediyorum. Senin nasıl davrandığını anlaman gerek. Her gördüğün yanlışta senden bir parça var. Yoksa o yanlışı görmeyecektin. Her takıldığın olayın seninle bağlantısı var. Yoksa o olay sana takılmayacaktı. Her gördüğün kusurda sen varsın, yoksa kusur göremezdin. Ne demişti Arifler? Kusur görendedir. Gördüğün sahnelerin rastgele olduğunu, maruz kaldıklarının birer tesadüf olduğunu, evrenin senden bağımsız işlediğini, dünyanın hatalar ve kusurlar ile dolu, başıbozuk bir yer olduğunu, yaratıcının da her şeyi kayıtsız izlediğini düşünme vehminden vazgeçmedikçe öğrenemeyeceksin. Şu elindeki telefonun bile senin düşünce şekline göre algoritma üretip kendini düzenlediğini, keşfetin düzenlediğini görebiliyorsun da etrafındaki her şeyin daha yüksek ilahi bir teknoloji, algoritma ile sana göre şekillendiğini düşünmek ürkütücü mü geliyor? Evet, merkezdesin ve sana göre şekil alıyor her şey. Hepsinin merkezinde ben varsam neden istediğin gibi olmuyor diyorsun haklı olarak. Atladığın yer, evren sen ne istersen ona göre şekil. Evren sen neysen ona göre şekilleniyor. Zihnindeki nöronlar ve bağlantılar bir ile eş zamanlı çalışan bu evren isteğine değil de ne olduğuna göre şekillenen çok adil bir sistem. Sadece ağzından çıkanı değil, kalbine, düşüncelerine, yaptıklarına ve yapmadıklarına göre işliyor. Senin ceza sandığın çoğu zaman sadece cevap.
Neysen o geliyor başına. Nasıl düşünüyorsan o çıkıyor karşına. Zihnindeki obsesyonlar mikroda nasıl takılıp duruyorsa makroda da kısır döngülerin öyle yaratılıyor. Çünkü içeride ne varsa dışarıya o yansıyor. Batında olan zahire aksediyor. Böylece başına gelenlerin hepsi senin eserin oluyor. Gördüğün her şey kalbinin projekte ettiği eşya ve hadise örgüsü. Şu üzerine giydiğin vücut bile ruhundan yansıyor. Hepinize sevgiler arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ruh eşlerimize nasıl davranacağımızı şimdi daha iyi biliyor muyuz?